Ankara'da yaşıyorum ben kendim. İşte üç çocuğum var. Halkla ilişkiler mezunuyum. Farklı eğitimler aldım. İşte yoga eğitmenliği vesaire. Aynı zamanda numeroloğum. 3 seneye yakındır danışmanlık hizmeti veriyorum. Derken koçluk çok istediğim bir şeydi. Koçlukla tanıştım ve Mayıs'ta sertifikamı aldıktan sonra onunla ilgili tabii her şeyleri incelemeye başlayınca onunla ilgili şeyler de karşınıza çıkmaya başlıyor. Ve sizi çıkardı karşıma MYK sürecinde. İyi ki de çıkarmış. Yani gerçekten samimiyetiniz, içtenliğiniz, yeni tanımama rağmen böyle uzun zamandır tanıyormuşum gibi öyle hissettirdiniz. Öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum. Yani gayet samimi, içten, hani size güvenerek, başaracağıma inanarak yol aldım. Bu çok önemli ve değerliydi benim için. Hiçbir zaman emeğinizi esirgemediniz, bilginizi esirgemediniz. Yani bunu da çok duyuyoruz tam anlamıyla şeffaf bir şekilde ve verebildiğinizi fazlasıyla vererek bizlere yaklaştınız. Kendi adıma çok başınızı ağrıttım. Özellikle Şükrü Hocam'ın çok başını <laughs> etini yemişliğim var, hakkını helal etsin. Ama hani her dakika arayabilmek, ulaşabilmek sizlere, her zaman dönüş alabilmek, bunlar da gerçekten çok kıymetli ve çok değerli ve herkesin gerçekten yapmadığı bir şey esasında. Ve sizlerle MYK sürecim benim devam ediyor, sınav zamanımı bekliyorum. Ama sayenizde en azından kendimi şu anda hazır hissediyorum. Çünkü her şey sizinle birlikte tam oturdu benim kafamda. İlk başta açınca yani çünkü çalışmak değişik, yani konular farklı aslında bildiğimiz şeyler ama hani oturtamıyorsunuz kafanızda. Ama sizinle birlikte aa dedim ya bu basit bir şeymiş, bu kolay bir şeymiş, yapılabilir bir şeymiş. Bunu uyandırdınız ve öyle de şu an kendimi çok hazır hissediyorum. Bu anlamda da çok teşekkür ediyorum. Yani hani şey başlıyor, çalışma başlıyor, işte bizler hepimiz dahil olabilelim diye kendi zamanınızdan çalıp bizi beklediniz. Geç saatlere kadar o uzadı, o çalışmalar, ona rağmen gitmediniz. Yani çok emek verdiniz. Çok teşekkür ediyorum ben. Ayrıca hepimiz ayrı yerlerde olmamıza rağmen burada bir araya geliyoruz. Bu da ayrıyeten ne kadar güzel bir şey ve bir arada gibiyiz. Ben size artık alışkanlık yaptı bilmiyorum. Görmeyince ben bir huzursuz oluyorum. Toplanıyorum. <laughs>
<laughs>
İçin çok çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Sizinle yol almak çok güzeldi benim için.
Çok teşekkürler Nurcan. Çok kıymetli. Gerçekten sizin varlığınız. Ya biz aile gibi olduk burada. Gelişimlerinize de şahit oluyoruz. Hepiniz özveriyle, yani canla başla çalışıyorsunuz. Hiç kolay bir süreç değil. Bu süreçte tek başına geçilebilecek bir süreç değil. Yani tabii ki yetkinliğine güvenen herkes kolaylıkla geçebilir. Ama bir ekiple birlikte ve ciddi anlamda mentörlükle beraber yol aldığınızda revizyon çok daha kolaylaşıyor.
O yüzden ben sizin gayretinize, çabanıza, her birinize ayrı ayrı takdir ediyorum. İyi ki bir araya geldik, iyi ki sizlerle tanıştık. Çok teşekkür ederim. Söylediğin her şey çok kıymetli.
Zaten arkadaşlarıma ya da gelecek olanlara sizi tavsiye ediyorum ve kesinlikle destekle bu işin daha kolay olabileceğini de söylüyorum.
Teşekkürler.
Bence öyle kesinlikle.
Çok teşekkürler.
Nurcan grubumuza bir praktikum akşamı katıldı aslında.
Evet.
Bir praktikumda koçi kim olsun diye bakarken Nurcan bir anda kendini koçi olarak buldu. Sonra baktık ki bu gerçekten koçluk seansında dönüşümler, değişimler oluyormuş. Farklı yerlerde güzel sonuçlar alınıyor. Dedi ki hemen ben de bu gruba girebilir miyim? Dedi ki memnuniyetle, biz de seninle olmaktan çok gurur duyuyoruz. Ve o gün bugündür bir praktikum akşamından başlayan süreç devam ediyor. İnşallah daha da devam edecek.
İnşallah, inşallah Emel Hocam. Sizinle de güzel bir uyum olmuştu. Yani o anda bile, o ilk çalışmamızda bile hani o samimiyetinizi ve sıcaklığınızı, ben enerjinizi çok güzel almıştım sizin de.
Evet.
Siz benim koçum olmuştunuz. Dediğim gibi yani enerjiler birbirini buluyor. Sizi de internette bulmam bir tesadüf değildi. Çok da güzel oldu. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Nurcan. Çok sağ ol.